Evet. Bugün idmanımı bitirdim. Şimdi bugün yaptıklarımı söylüyorum. Hemen açayım önce. Şimdi. Şimdi bugün burada az önce bir idmanı beş kilometrelik koşuyla bitirdim. Sonra yine bugün elli beş dakikalık bir kuvvet idmanım vardı. Onu bitirdim. Yine bugün elli üç kırk üçte koştuğum on kilometrelik bir dağ koşum vardı. Ee, dün de on kilometre koşmuştum. Üstüne de beş kilometre gene koşu bandında ağırlıktan sonra idman yaptım. Yani dün ve bugün toplamda otuz kilometre, günlük on beşer kilometre koşmuş oldum. Ee, yani vücudumun kassal olarak kuvvetlenmeye başladığını hissediyorum. Muhtemelen, e, on dokuz Temmuz'a, yani, e, Kurban Bayramı tatili öncesine kadar güzel bir kilo verip güzel bir yağ oranına ulaşacağımı tahmin ediyorum. Çünkü kuvvetim artıyor. Bugün yaptığım kuvvet idmanının, e, sertliğini biraz arttırdım. Bir iki harekete yeni giriş yaptım. Nedir o bir iki hareket? Aralıksız mesela yüz tane burpee hiç yapmamıştım uzun zamandır. Onu denedim. Fena değildi. on iki on üç dakikamı aldı. İlk olmasına ve bu kadar idman yapmama rağmen. Neyse, gelişecek bunlar yavaş yavaş. Ondan sonra oh, yoruldum ama ya. Ee, az yemeye başladım. Sirkeli su içiyorum şu an. İkinci günüm bu. Kurban Bayramı'nın ayın, yani on dokuz Temmuz'a kadar sürekli sirkeli su içeceğim. Bakalım ne kadar etkileyecek. E, tabii kuvvet idmanını da arttırıyoruz. Yani bir şeyler farklılık gösterecektir artık. Biraz daha düzenli yaparsam <clears throat> bayağı bir randıman alacağımı tahmin ediyorum. Ya bugün çok yoruldum, o yüzden çok konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Bir de karnım acıktı. Eve gitmem lazım. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.